Anlatmadım düşlerimi, kimse bilmez.
Aşkım.
Hayatım.
Ben Zeynep'lerle kalayım olur mu? Bu halde yalnız bırakmayayım onları.
Ya kal tabii hayatım. Abin de öyle söyledi zaten.
Sen de abimi bul bu arada olur mu?
Hayatım nereden bulayım ben abini? Kim bilir nerede saklandı?
Ne olur bul. Bak sen bulursun. Bir delilik yapmasından korkuyorum. Onu yalnız bırakma olur mu?
Tamam hayatım sen merak etme. Bulacağım ben bir şekilde. Hadi gir içeri.
Seni çok seviyorum. Kendine dikkat et.
Ben de seviyorum seni. Hadi gir.
Sen ve ben başrollerde, hiç bitmesin bu oyun.
Ya ben nereden bulacağım senin abini ya? Hay Allah'ım ya.
Hep benle kal gitme, hep benle kal gitme, hep benle kal gitme.
Semanur acil bir şey olmadığı sürece ben odamda dinleniyorum, tamam mı? Selim sana emanet. Bir şey olursa haber verirsin.
Peki Zeynep Hanım, merak etmeyin.
Ne zamandır böyle?
Vallahi saatlerdir böyle. Yani ne yiyor, ne içiyor. Ya ağlamıyor bile. Korkutuyor beni.
Ay Selin ne abarttın ya. Alt tarafı bir yalnız kalmak istiyorum.
Canım kızım. Zeynep. Annem ben bütün bu olanlardan dolayı çok üzgünüm. Hı. Hı.
Boş ver anne. Üzülmene gerek yok. Biz tamamen kapattık o konuyu zaten. Meğer bizi bekleyen daha kötü şeyler varmış baksana.
Ya bu da geçecek yavrum. Yani siz birlikte neyi halletmediniz ki? Bunun da üstesinden geleceksiniz annem.
Buna gerçekten inanıyor musun?
Tabii. Tabii inanıyorum Zeynep. Hem sen e, dersin yani Fatih her şeyi halleder. Bak bunu da halledecek anne. Bunu da halledecek yavrum.
Anne ben çok yoruldum. Ya o kadar yorgunum ki artık. Beni yalnız bırakma olur mu?
Yok kızım. Ben hep yanındayım. Bak buradayım. Hep de yanında olacağım annem. Ama ne olur sen de kalk. Böyle dik dur. Ben çocuğum için, senin için hep dik durdum. Hani bir başıma bütün kötülüklerden, bütün pisliklerle baş etmeye çalıştım. Sen çok şanslısın bak. Seni çok seven insanlar var. Sana destek olan insanlar varken pes etmek sana yakışmıyor yavrum. Hadi kalk. Çocukların için kalk. Çocukların için dik dur anne. Kara Zeynep o. Ya da Fırtına Zeynep. Ha?
Zeynep. Canım. Biz her zaman senin yanındayız.
Biz seni hiç yalnız bırakır mıyız?
İyi ki varsınız ya. Hepiniz iyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.